Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber FNAF oynuyoruz. Yanımda yuukrp var, hoş geldin yuukrp.
Hoş buldum, hoş buldum. Bugün FNAF'ın içinden geçeceğiz abi.
Aynen, yuukrp bana tarif edecek. Tekrardan hoş geldin yuukrp.
Hoş buldum abi. Bugün ben sana anlatacağım, sen halledeceğim FNAF'ı. İçinden geçeceğiz FNAF'ın.
Tamam, o zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. New game diyelim. Bu arada yuukrp'un alanını da aşağıya koyuyorum. Ona da destek olursanız çok sevinirim. Bakalım. Bu arada burada ne anlatıyor? Bilgin var mı?
Abi burada diyor ki saat 12'den 6'ya kadar güvenlik elemanı aranıyor. Bir pizzacı için. Hani o da biziz.
Tam bizim görevimizmiş bu arada. Evet, başladı. Şimdi ne yapmam gerekiyor mesela? Burada mute alıyor. Yani buna basayım mı?
Abi mute bas bas ona, bas ona. Bas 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 bas.
Tamam, bastım. Buna bastım. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
O adam çünkü çok uzun uzun konuşur yoksa. Şimdi bak, önceki bu FNAF'ta ilk yapılacak şey ne biliyor musun? Önünde bir poster var. Görüyor musun posteri?
Poster bu mu?
Büyük poster var.
Tamam.
Aynen, Freddy'nin burnuna tıkla.
Tıkladım.
Tamam. İlk görevi geçtin abi.
Sesi uyarı eşya.
İlk görevi geçtin.
Sonra kamerayı açtım.
Kamerayı aç. Bak bunlar animatronikleri biliyor musun isimlerini?
Bazılarını biliyorum yani, hepsini bilmesem de işte. Mesela burada bir yerde Foxy olması lazımdı burada.
Evet, bu Foxy, bu Foxy.
Mesela bu ismini unuttum. Burada Freddy var. Bu Freddy değil mi?
Chica, yani Freddy, Chica, Bonnie. Soldaki Bonnie, ortadaki Chica, sağdaki de Freddy.
Tamam. Tamam, tamam. Sıkıntı yok.
Bonnie sadece soldan geliyor. Chica ise sadece sağdan geliyor. Yani Chica sağ kapıdan geliyor sadece, Bonnie sol kapından.
Tamam.
Freddy sağdan da soldan da geliyor muydu hatırlamıyorum. Sağdan geliyor diye hatırlıyorum. Bilmiyorum. Foxy de zaten Foxy sıra sıra geliyor abi. Foxy geldiğinde bakacaksın kameraya. Foxy harekete geçmiş mi? Boom. Geçtiyse direkt kapıyı kapat. Ayrıca enerji çok hızlı gidiyor. Bu yüzden kamerayı çok açık tutma bence.
Aynen, yeni aklıma geldi ya. Bayağı enerjimiz olsa gitmiş.
Ama ilk gecelerde bir şey olmaz yani. Bak sağ kapıyı sol kapıya bakabilirsin.
Yani aynen.
Işık açabilirsin.
Aynen şöyle.
İlk geceler böyle çok rahat gecelerdir. Hiçbir şey olmaz. Kafana göre takılırsın FNAF'ta.
Yani ilk gecelerde gelmiyorlar bence yani.
Aynen öyle.
Tamam.
Ya istersen seni direkt ikinci gecede geçirebiliriz. Daha aksiyona girmek için. Sonuçta ilk gecede bir şey olmuyor abi. Düz bekleyeceksin yani. Şimdi işler biraz sıkıntı olabilir. İşte şimdi animatrikler biraz sinirli olabilir.
Tamam.
Telefonu kapat yukarıda işaret çıkınca çünkü bomboş konuşuyor.
Aynen. Kafa şişirecek şimdi buradan ya. Şimdi kamerayı açalım.
Tamam, kameranı aç.
Hareket.
Aa bak Bonnie harekete geçmiş.
Bonnie buradan geliyor değil mi? Aynen.
Aynen öyle.
Tamam. Şöyle.
Sol kapının ışığını açacağım. Bakacaksın arada bir gelmiş mi gitmiş mi diye.
Tamam sonra.
Kamerayı çok açarsan elektriğin çok gider.
Tamam. Aynen. Şimdi ne kadar fazla şey kullanırsa ona göre gidiyor sanırım, zaten altta yazıyor.
Kamerayı aç bir.
Tamam.
Şu an sol alttaki kameraya gel, 2B'ye. Sol alt.
Tamam, geldim.
En son buraya gelecek. Buradan da kaybolduysa bu adam senin kapının önündedir demektir.
Tamam ama henüz oraya gelmedi. Burada gözüken Bonnie mi? Yok değil.
Orada Bonnie yok şu an sanırım. Kameralara bak, görürsün bir tanesinde zaten. Kamera 7'ye bak mesela.
Tamam. Tam yeni. Tamam, baktım. Boş değil mi? Boş, aynı.
Burada da yok. Gez gez kameraları gez, hani görmek için bak diyorum.
Tamam. Şöyle, tamam, okey. Bu arada burası niye böyle oluyor? Yani buna daha önce de denk gelmiştim.
Orası mutfak. Orada sıkıntılı işte. Yani burada hikayesi anlamda bir şeyler döndüğü için orayı kapatmışlar.
Ha, okey.
Bu arada kameraya çok baktın.
Aha, geldi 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 geldi.
Bak Bonnie sol kapında.
Geldi.
Bonnie sol kapıdan ayrıldığı an bak kamerayı aç kapat yapacaksın.
Hemen şurada.
Sol kapıdan ayrıldığı an sol kapını kapatacaksın.
Tamam. Buradan ayrıldığı zaman burayı kapatıyoruz değil mi? Tamam.
Aynen aynen. Mantıken oradan ayrıldısız en son yerde geldi.
Geldi. Geldi. Tamam, kapıyı kapatalım.
İşte bu. Sağ kapıya da bak da Chica Mika gelmesin.
Buradan mı? Arada şarj gitmesin diye biraz cimri davranıyorum yani şarj gitmesin diye de.
Aynen daha yok tamam. Yok kapatmana gerek yok sağ kapıyı. Sağ kapıda kimse yok ki. Bonnie gitmiş olabilir. Bir aç aç bak gitti muhtemelen. Kapıyı aç bak.
Tamam gitmiş.
Gitmiş.
Gitmiş tamam. Şöyle bakalım. Aa bu Freddy mi?
Foxy'ye de bak 1C'ye. Bonnie takılıyor.
Bu Freddy değil mi?
Bonnie takılıyor.
Ne oluyor?
Bonnie o Bonnie. Bonnie takılıyor.
Bak. Kamera gitti.
Harekete geçti. Muhtemelen yine sol kapının önüne gelmiş olabilir bak. 2B'ye bak. Yok gelmemiş.
Yok burada yok şu anda burada. Buradaymış. Şu anda burada da yok. Burada var mı yok.
Gitmiş oradan gitmiş. Bir sol kapına bak belki gelmiştir. Sol kapına bak.
Aman aman aman. Aa!
Ya gelmiş bak gelmiş.
Kapat kapat tamam kapat. Arkadaşlar çok korktum ya bir anda suratını görünce ya.
Enerjinin içinden geçiyor ama bak bu süreçte. İşte bir anda artık gitmesi lazım.
Aynen ya. Aynen.
%60 şarjımız kaldı.
Bir de şey var. Bonnie'de biraz yüzsüzlük var sanırım yani. Öyle duyumlar aldım. Bonnie kapının önünden geç ayrılıyor diğer animatörlere göre yani yanlış mı?
Evet evet. Bir yüzsüzlüğü var gibi ben de öyle düşünüyorum. Yani geç gidiyor abi. Bir ışık tut bakayım abi.
Henüz burada bak şey gözüküyor, gölgesi gözüküyor.
Hala burada. Ha. Evet evet hala burada abi. Daha gelmemiş.
Buradan geliyor değil mi son olarak geldiği zaman?
Chica aynen en son yine oraya bakar.
Tamam.
Ama fark ettiysen Bonnie'nin ikinci gelişinde oraya gelmeden geldi. Yani sen yine de sağ solunu kontrol et bu şekilde.
Tamam gitmiş. Tamam. Yani direkt de gelebiliyor yani bu yanımızdaki odalara gelmeden direkt gelebiliyor.
Aynen öyle.
Sıkıntı.
Foxy'ye bak mesela. Foxy ne durum? 1C'ye bak.
Aa Foxy çıkmış. Şarjımız da bayağı fazla gitti.
Evet evet.
Bu ara biraz tasarruflu kullan. Arada böyle beklesek sorun olur mesela. Arada çok nadir.
Yok bekle. Sağına soluna bak yeter.
Tamam şöyle arada böyle biraz bekleyeyim. Foxy hareketlendi.
Foxy son aşamasında şu an. Son aşamasında şu an. Muhtemelen Foxy gelecek gibi. Sen 1C'ye bak. Kamera 1C'ye bak.
Aman. Aa kamera gitti.
Foxy geliyor olabilir. Kapat.
Foxy gel.
Sen o kapıyı kapat. Sen o kapıyı kapat. O kapıyı kapat.
Tamam kapattım.
Bence geliyor Foxy. Sağ kapına bak.
Bakalım şöyle.
Tamam. Bir aç 1C'ye bak. Yok daha gelmemiş ki. Açabilirsin kapıyı aslında.
Açayım kapıyı. Foxy hızlı geliyor herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Koşarak geliyor.
Evet evet.
Aa burada kim var bu kim?
Bonnie o Bonnie. Hiç kamerayı Foxy'den ayırma ya. Diğerini boş ver.
Tamam. Ya
İndir kamerayı sağ soluna bak. Bonnie hareket etmiş. Bonnie takılıyor orada. Bu arada Foxy geliyor olabilir belki. Kapat kapıyı.
korktum bir anda. Mesela nerede olabilir? Diğer Chica. Aa burada yanımızda.
Şimdi kapının önündeymiş evet onu fark etmiş. Şarjım bu arada sıkıntı olacak biraz ama.
Aynen aynen. Umarım yani burada kaybedemeyiz yani.
Allah geliyor biri. Foxy hala şeyinde. Şap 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 sağına soluna bak çabuk. Bence solda Bonnie geldi. Yok gelmedi. Sağına bak.
Tamam.
Şu an biraz sıkıntı denk geldi. Şarjımız çok yedik.
Aynen aynen. Ya ben
Sol kapına bak bence. Sol kapına bak bence. Bence Bonnie geldi.
Aa! Kapat kapıyı, kapat.
Bir daha aç sağ ışığı. Sağ taraftaki ışığı. Sağ taraftaki ışığı.
Tamam bunu açıyorum.
Bonnie gitti bu arada.
Aynen gitti, onun için açtım.
Foxy'ye bak. Foxy'ye bak. Foxy hala okey.
Tamam. Aa! Gelmiş gelmiş, kapat kapıyı kapat.
Tamam, Chica gelmiş.
Biraz böyle bekleyeceğim mecburen ya.
Vallahi sıkıntıdayız.
Ay şu an.
Ama Foxy'e dikkat. Foxy'e dikkat.
Ses veriyor mu Foxy bu arada, gel gel.
Koşarken ses veriyor da bence bak. Sol kapına bak. Sol kapına bak. Gelmiş olabilir Bonnie.
Aa ışık gitti.
Aa, Bonnie gelmiş. Bonnie gelmiş ve kapıyı kapatamadık.
Kapatayım mı? Hayır.
Öldürecek ki Bonnie. Dur, sakın kamerayı açma.
Yapma.
Sakın kamerayı açma.
Tamam.
2 seconds later.
Ya Foxy gelecek öldürecek ya elektrik kesilecek ya da Bonnie öldürecek.
Ya hayır, iyice beşe geldi, olamaz. Benim şimdi ne yapmam gerekiyor?
Anneni böyle bırak, böyle bırak. Ya Foxy'yi öleceksin ya elektrik kesilecek ya da en iyi olasılık elektrik kesilmesi bu arada.
Bunu açayım bari.
Şu an en iyi olasılık elektrik kesilmesi.
Hadi be, ne yapsın? Sıkıntı yok. Gelmezlerse sıkıntı yok. Şu anda açabiliyoruz mu? Ah ya ne yap?
Bence sağ kapıyı kapat. Sağ kapıyı kapat, şarj biraz daha hızlı bitsin bence.
Ya.
Elektrik kesilmesi daha iyi. Bonnie'yi ölmezsin, ölü taklidi yaparsın.
Bunu da açayım şarjını. Hayır!
Kamerayı açma.
Ah.
Kamerayı açma dedim ben sana.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Unuttum kamerayı açma dediğini ya. Evet.
İkinci geceyi.
İkinci gecedeyiz yine arkadaşlar. Şarj konusunda avantajlı olmamız lazım ilk öncelikle.
Bakman gereken aslında tek kamera Foxy. Aç kamerayı.
Açtım.
1C'ye seç. Bu arada ikisi de harekete geçmiş. 1C.
Tamam.
Kapat kamerayı.
Tamam. Böyle mi? Olay bu mu?
Sağ soluna bak. Sağ soluna bakacaksın. Arada bir kamerayı açacaksın. Foxy'yi kontrol edeceksin. Sonra sağ soluna bakacaksın. Kamerayı her açıp kapattığında sağ sol kapına bir bak.
Tamam.
Anladın mı? Çünkü diğer animatronikleri kameradan bakmayacaksın.
Tamam okey.
Kameradan sadece Foxy'ye bakacaksın. Foxy harekete, Foxy kaybolunca da yani mantık bu.
Tamam okey. Olayı anladım.
Bu şekilde şarjdan da kâr edersin.
Tamam okey.
Sürekli bakmana da gerek yok şu an.
Tamam. Foxy zaten piyasada yok. Henüz perdenin arkasında saklanıyor. Korktu benden, ondan dolayı perdenin arkasında.
Korktuğu için abi.
Aynen.
Aynen öyle.
Değil mi?
<laughs>
Aa yine gitti elektrik. Yine gitti.
Nasıl bu kadar hızlı gelebiliyor lan?
Benim ne yapmam gerekiyor şu an mesela? Kamerayı açmayayım değil mi?
Abi <laughs> kamera ya şu an öldük de bunun olacağını ben hiç düşünmedim bu arada. Şey yani sağımıza solumuza hızlı bakmamız gerekiyormuş demek ki. Biz bakmadığımız için Bonnie geldi şu an ve öleceğiz. Aşağı yukarı aşağı yukarı yap.
Aa ne oluyor? Bir şey oluyor, bir şey oluyor.
Aha gizemli. Yukarı aşağı yukarı aşağı yap.
Böyle mi?
Aynen hızlı bir şekilde onu yapacak.
Aa!
İşte bak yaptın aslında ama
Yine mi kaybettik? Bu arada aynen yine kaybettik ya.
<laughs> 1C'yi aldıktan sonra kamerayı aç kapa aç kapa aç kapa.
Aldım.
Açacaksın, kapattığında direkt sağ sol sağ sol bak. Kamerayı kapattın ya. Sağ sol hemen.
Tamam böyle. Tamam. Tamam.
Burada biri yok. Sola döndüm, biri yok. Tamam. İşte bu kadar hızlı olmaması lazım. Foxy geliyor.
Geliyor.
Foxy geliyor.
Aa!
Sol kapıyı kapat.
Geldi. Geldi geldi geliyor. Geliyor.
Sağ kapına da bak. Biri var mı diye.
Aynen.
O Foxy gelecek şu anda. Foxy bekle. Kamerayı açma.
Bu arada. Tamam.
Sağ kapına da bak ışığı.
Şu an rahatım aslında ama.
Kontrolde ol.
Ya ben niye bu işi yapayım?
Koşma sesi gelir zaten birazdan.
Kapıya vuruyor.
Bak gelmiş.
Kapıya vurdu aynen.
Gider o şimdi. Bonnie'ye falan dikkat et bak. Bonnie'ye falan dikkat et. Aç kapıyı, Bonnie'ye falan dikkat et. Yani kamera açacaksın, bir C'ye bakacaksın. İndirdiğin gibi sağ ışık sol ışık.
Tamam, Foxy orada.
Şu an tam kapat, sağ ışık sol ışık.
Sağ işi. Sonuçta.
Bir de çok agresifler. Sana biraz seni sevmiyorlar bunlar.
Okey.
Sinirliler sana.
Aynen ya.
Ben hiç FNAF oynarken görmedim yani. İkinci gecenin direkt en başında Foxy'nin saldırdığını ilk kez görüyorum bu arada.
Arkadaşlar görüyorsunuz Foxy burada, sağ kameraya bakalım.
Chica bayağı az geldi. Foxy ile Bonnie seni şey yapıyor, darlıyor. Chica da aslında çok nadir geliyor.
Şimdi.
Bir de geldiği belli oluyor, anladın mı?
Aynen çık şey değil.
Ama Bonnie'ye bir bakıyorsun sol kapında belirmiş sana bakıyor böyle. Kaşı da yok, böyle pörtlek gözleriyle bakıyor.
Aynen. Bu arada burada kek neye yarıyor?
O kek şeyin keki. Chica'nın keki.
Bu arada şarjımız iyi bu arada.
Takılıyor.
İyi.
İyi iyi, şarjımız iyi. Bir gece 4 saat 4 olsa bu iş bitmiştir abi. Kamerayı indirdiğinde bir sağa soluna bak çünkü gafil avlayabiliyorlar işte.
Tamam.
Tam bakmadığın bir ana denk geliyor. Adam bir anda sol kapına yerleşiyor, anladın mı?
Tamam. Hızlı bir şekilde yapayım o zaman şöyle.
Aynen öyle.
7 saat bu arada şarjımız bayağı iyi ya bence.
Kamerayı açmayıp şu an sağ sol yapabilirsin sen. Yani sağ ışık, sol ışık, sağ ışık, sol ışık.
Tamam okey.
Fox hareket etmiyor çünkü.
Bu arada Foxy'nin zaten sesi gelmiyor mu? Nereye kapattın sesi geldiğinde?
Aynen, koşma sesi geliyor da kapılara bak, kapılara bak. Bak kapılara atladın. Şu an kamera açmana da gerek yok yani. Foxy şey yapmıyor şu an, darlamıyor.
Aa! Gelmiş gelmiş, kapat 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 kapat.
Bak geldi. Bak hemen görüyor, anladın mı? Bak sol tarafta yürüme sesi geliyor.
Tamam okey.
Yani Bonnie yaklaşıyor olabilir şu an. İkisi iki taraftan da geliyor.
Yürüme sesi. Ya.
Gelmiş bak.
Aa tamam.
Şarj bizde şarj.
Tamamdır. Tamam yeter artık.
Böyle yap. Emin misin? Riske atacak mı?
Biri denemiş olmuş yani ya evet.
O zaman abi risk alıyoruz o zaman. Tamam. O zaman ne yap biliyor musun?
Tamam.
Sadece sağ kapıya bak, evet. İstersen öyle yap. Foxy ile falan uğraşmak için, Bonnie ile uğraşmak için.
Aynen böyle yapayım ya.
Yani Chica geliyor mu gelmiyor mu? Aç kapa yap. Şarjın biterse de ölü taklidi.
Ondan sonra
Direkt fareni bırakıyorsun, bekliyorsun abi. Riske girelim diyorsun, okey. Bakalım şarjımız... Aha.
ne oluyor?
Freddy selam çak. <laughs> Aleyküm selam diyoruz abi, aynen.
Aynen aleykümselam.
Nereden gelecek, kapılar kapalı.
Yani bence bir ya.
Ya umarım.
Heh. Ne oldu?
İşte bu.
Ne oldu Bonnie? Ne oldu?
Abi Bonnie'yi tokatladık abi.
Aynen. Ya şu telefon yine çalıyor arkadaşlar.
Bak olayı çözmüşsün. Bir C'yi alıyorsun kamerayı, rahat rahat takılıyorsun. Tabi burada Freddy gülmeye başlarsa işlerin rengi değişir.
Freddy nereden geliyor? Her yerden gelebiliyor mu?
Freddy sağdan geliyor. Gülme sesi var. Belirli bir süre sonra sıkıntıya giriyor. Yani güldükten sonra sağ kapına geliyor. Sonra bir bakıyorsun Freddy gelmiş, anladın mı? Ama ben yani Freddy mantığını ben bilmiyorum. Dur. FNAF Freddy.
Ondan bakıyoruz şu anda.
Freddy için artık kamerada herhangi bir yere bakmayacaksın. Direkt hangi odadaysa ona bak. İşte Freddy odalardan geçiyor. Ve son kapına geldiğinde, yani sağ kapına geldiğinde Freddy kapıyı kapatıyorsun. Bonnie'ye ölmediğimiz sürece şu an mantığı çözüm için şu an rahat yaparız. Veya Freddy'ye falan ölmediğimiz sürece rahat rahat gidiyoruz.
Bana Bonnie falan niye gelmiyor? Şu anda gelmiyor yani.
Bence onlar tam zamanını bekliyor. Tam zamanda saldıracaklar.
Aa!
Aha.
Aa!
Kapat sol kapıyı, tamam.
Tamam kapattım.
Sıkıntı yok. Sağ kapına bak.
Kapattım.
Biri var mı yok mu diye. Sağ kapına falan bak. Chica var mı yok mu? Git sağ kapına bak şu an.
Aa!
Tamam açma kapıyı, açma, sakin.
Tamam. Foxy daha gelene kadar bayağı zaman var.
Tamam, sağ kapına sol kapına bak. Sağ kapına şu an Chica gelmiş olabilir.
Tamam. Tamam.
Ya da sol kapına.
Gelen giden yok. Ben burayı kapatırım.
Yapalım, var mısın buna? O zaman sağa da kapat. Hadi bakalım. Girdik yine aynı riske.
Arkadaşlar bitti. Garantideyiz değil mi şu anda mesela %100 garantideyiz yanlış bilmiyorsam.
Ya onu ben bilmiyorum. Bence değiliz ama yine de dursun bakalım. Kameraya bak. Foxy'nin kamerasına bak.
Geliyor.
Oha, Foxy'de gelmiyor hiç.
Aa, 4 almış şansımız ama gece bitti yani umarım.
Sen bırak böyle.
Arkadaşlar yine risk aldık ve şu anda kullanmıyoruz kapıları, ışıkları falan. Biraz kullanmayalım. Zaten hemen geleceklerini düşünmüyorum. Arada yine de şu sol kapıdan korkuyorum arkadaşlar. Sağdan da korkuyorum aynı zamanda.
Foxy kamerasına bak yeter.
Aa, bu kimdi?
Bak, baksana. Freddy, o sağdaki Freddy.
Freddy değil mi?
Foxy mesela son aşamada şu an.
Risk atacağım. 3 saat 3'e kadar say bakmayacağım bir şeye.
Oo, o zaman sıkıntı olur. Foxy zaten kapıda.
Say say. Say harbi mi?
Yani Foxy son aşamada. Sağ tarafına bak. Chica gelmiş olabilir. Yok.
Tamam gelmedi.
Mutfakta şu an bir Chica mutfakta şu an. Mutfak sesi geliyorsa Chica mutfakta demektir.
Mutfakta.
O gözükmeyen kamerada şu an Chica.
Aa!
Evet. Tam da dediğimiz gibi.
Kapatayım mı?
Kapat kapat, gelecek adam gelecek.
Bak şimdi Foxy'nin gelişine bak bak. <laughs>
Kapıyı açamıyorsun işte. Sağ kapına bak.
Tamam. Şöyle. Gelmiş Allah.
Biliyor musun?
Ne yap?
Foxy'nin kamerasına baktığın gibi bir de sağ alt kamerana bak. En sağ alt kameran. Freddy buraya geldiyse kapatacaksın kamerayı aynen.
Buraya mı? Kapıyı. Gelmiş. Bonnie gelmiş.
Fox, kamerayı Foxy'ye çek. Yani tek o kamerada tutma. Bir oraya bir buraya öyle düşün. Bir CV o en sağ alt kameraya bakacaksın arada bir. O da Freddy'yi duymak için.
Tamam şöyle.
Ya şu an Freddy'ye bakmana gerek yok diye düşünüyorum. Evet, Chica geldi. Gelmemiş.
Şimdi arkadaşlar sağa sola bakıyoruz şöyle. Sağa sola bakalım. Geliyor.
Foxy geldi.
Saat gece 3, şarjımız bu arada az.
Işıklara bakmayı unutma bak. Sağ, eksiltme yani. Geldi, Foxy geldi.
Tasarruf yapalım arkadaşlar.
Şu an saat 4 olsa çok güzel olacak şu an ama.
Tasarruf iyidir. 3'e kadar saysana.
1, 2, 3.
O ses ne ya? Freddy mi gülüyor?
Freddy güldü. Var.
3'e kadar saysana bir daha.
Sağa soluna bak. Sağa soluna bak. Sağa sola bak ama bence.
Yani iyi ki saymamışsın. İyi ki saymamışsın.
Evet ben <laughs> şu an hiç ışık mışık açma, bunlar kaybolmayacak.
3'e kadar saysaydı şu an gitmiştik ya.
Biri bizi biraz kötü yakaladılar şu an.
Ama tamam kapatayım.
Üstünden biri gitti. Chica gitmiş olabilir. Aynen. Ama Freddy ölebilir daha bak. O da gitti. Foxy'ye bak, Freddy'ye bak.
Ama yine göre ne yapmam gerekiyor? Şu an tek korktuğum şey kaybetmek değil.
Bir şeyler olabilir şu an.
Şu anda jumpscare yemekten korkuyorum. Bir anda ekrana bak.
Foxy.
Evet arkadaşlar, bu videonun buradan sonuna gelelim. Bayağı iyi ilerlediğimizi düşünüyorum arkadaşlar. 4. geceye kadar geldik. Sonunda yakalandık Foxy'ye. Yuukrp'a teşekkür ediyorum videoma onu olduğu için, bana yardım ettiği için FNAF konusunda.
Ben teşekkür ediyorum.
Yuukrp'un kanalı aşağıda arkadaşlar, ona destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.